Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem dinleyiciler, bu sohbetimizde bir önceki sohbetlerimizde olduğu gibi sahabe efendilerimize dil uzatan İslam düşmanı Şia kafirlerinin, inkarcı ilahiyatçı kafirlerinin, on dokuz dinsizlerinin, on dokuz mucizesi kafirlerinin sahabe hakkında, Kur'an hakkında yalan yanlış bilgilerine cevap veriyoruz. Onlar kaynak vermezler. Sadece konuşurlar, yalan konuşurlar. Ama biz Allah'ın inayetiyle hem kaynak veririz, hem kaynağın numarasını veririz. İslam ümmetinin ileri gelenlerinden, büyüklerden nakil yaparız. Evet. İslam düşmanları ta öteden beri İslam'ı yıkmak, yıpratmak, zayıflatmak, Müslümanları şüpheye düşürmek için her türlü oyunu oynamışlardır. Son oyunları da Haçlı ve Siyonistlerin Amerika'nın karanlık odalarında gizli servisler tarafından yetiştirilen Raşad Halife ve onun dinsiz sekreteri Ahmet Subhi Mensur ve onların dinsiz öğret, öğrencileri inkarcı ilahiyatçılar Mustafa İslamoğlu gibi Mehmet Okuyan, Bayraktar Bayraklı, Abdülaziz Bayındır, Hayri Kırbaşoğlu, İslam düşmanı, dinsiz ve imansız Yaşar Nuri Öztürk, İhsan Eliaçık, Hüseyin Atay, emsal kimseler gibi. Ve on dokuz mucizesi diye uydurdukları dinsizlik olan bu on dokuz mucizesine aldanan, aldatılan İslam düşmanı kendilerine teslimiyet ismi verenler, teslim olan Müslümanlar. Siz küfre ve dinsizliğe teslim olmuşsunuz. Allah'a ve peygambere değil. Bunların hakkında konuşacağız. İslam'ın ileri gelen alimlerinden konuşacağız. Ümmetin kabul ettiği, saygın saydığı, hürmet ettiği, önünde hürmetle eğildiği ulemadan söz edeceğiz. Bunlardan birisi Medine-i Münevvere'nin imamı, muhaddisi, İmam Malik Hazretlerinden söz edeceğiz. Kardeşlerim, sahabe hakkında ileri geri laf eden İslam düşmanı, dinsiz Şialar ve onların yolunda gidenler hakkında şöyle demiştir. Kâlel İmam Malik rahimahullah. İmam Malik Allah ona rahmet etsin şöyle dedi. Sahabeye sövenler hakkında su tespitleri yapmıştır. Dikkat edin. İnnema haulay akvamun. Sahabeye dil uzatan, sahabeyi kötüleyen, eksik gösterenler, bu kimseler bir takım kimselerdirler. Aradul kadha fin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yaralamak istemişlerdir. Onun aleyhinde konuşmak istemişlerdir. Felem yumkinhum zalike. Bu onların imkan dahilinde olmadığını gördüler. Yani biz peygambere laf atarsak, onu kötülersek, yaralarsak bizi hiç kimse kabul etmez. Bu dinsizliği iyi biliyorlardı. Gelin başka bir dinsizlik yapalım dediler Şialar ve onun yolundan giden inkarcılar, on dokuzcular. Fekadahu fi ashabihi. Öyleyse biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabını, arkadaşlarını yaralayalım. Onların aleyhinde konuşalım. Neden? Şunun için. Hatta yukala raculu su'in. Denilsin ki Hazreti Muhammed kötü bir insandı. Haşa, bin kere haşa, milyar kere haşa. O beşerin efendisidir. O kıyamet gününün efendisidir. Peygamberlerin efendisidir. Desinler ki eğer Hazreti Muhammed velev kâne raculen salihen lekâne ashabuhu salihun. Eğer o düzgün, temiz, salih bir kimse olsaydı onun arkadaşları da düzgün birileri olurdu desinler. Başladılar sahabeyi yaralamaya. Mesela Mustafa İslamoğlu bu mevzuda yaptığı dinsizlik aynen şöyledir. Diyor ki Ebu Hureyre kripto Yahudiydi. Görüyor musun şu yaptığı gavurluğa? E peki bunu Efendimiz'e söyleseydi ne olurdu? Kimse inanmazdı. Ve nitekim bu dinsiz Mustafa İslamoğlu dinsiz olduğu için, kafir ve lanetlik bir dinsiz olduğu için babası bunu evlatlıktan kovmuştur. Ebu Hureyre Hazretleri saldırarak Efendimiz'e saldırıyor. Ebu Hureyre üzerinden Allah Resulü Efendimiz'e saldırıyor. Mehmet Okuyan nasıl saldırıyor? Hadis-i şerif okunduğu zaman bırak bırak onu diyor. O rivayettir.
Peygamberin hadisleri hadistir, rivayet değildir diyor. Mehmet Okuyan. Yani böyle Müslüman görünüyorsun ama çok büyük bir münafıksın. Aşırı bir İslam düşmanısın. Hadisler rivayet yoluyla gelmiştir. Bu kesindir. Kur'an da rivayet yoluyla gelmiştir. Cenab-ı Hak Kur'an ayetlerini Hazreti Cebrail'e, Hazreti Cebrail Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eshabına vermiştir. Eshabı da tabiine, tabiin, tebe-i tabiine ve bize kadar gelmiştir. Rivayet yoluyla gelmiştir. Yani Allah Celle Celaluhu otomatikmen onu Hazreti Muhammed'in kalbine yerleştirmemiştir. Bize de böyle, ona da böyle. Rivayet yoluyla gelmiştir. Şu anda Mehmet Okuyan, sahtekar, münafık, şu anda Türkiye'de senin okuduğun, hafız olduğun Kur'an var ya, o da rivayet yoluyla okunuyor. Kimden rivayet? An Hafsin, an Asım. Hazreti Hafs tarafından, Asım Hazretlerinden rivayet edilmiştir. Şu andaki Kur'an'da okuduğumuz ayetler rivayet yoluyla okunuyor. Rivayetsiz olmayan bir din, din değildir. Rivayet yoluyla gelmeyen bir din, dinsizliktir. Rivayet yoluyla gelmeyen herhangi bir mesele İslam'ı değildir. Onun için siz inkarcı ilahiyatçılar asla Müslüman değilsiniz. Çünkü siz peygamberi inkar ediyorsunuz. Kur'an'ı inkar ediyorsunuz. E ben aşikara olarak inkar ettiğim yok. Bak ben anlatıyorum. Böyle inkar ediyorsunuz. Bırak onu, bırak diyorsun. O rivayet öyle gelmiştir. Hadis olamaz. Hiçbir hadis Kur'an'a muhalefet etmez. Kur'an'a uymayan hadis değildir. Sen bunu nereden çıkarıyorsun ya? Ya sen bu İslam düşmanını niye yapıyorsun oğlum? Bak yarın geberip gideceksiniz. Hadis-i şerifler hiçbir zaman Kur'an'a ters düşmez. Aykırı değildir. Fakat senin kafan İslam'a aykırı olduğu için Efendimizin hadisleri Kur'an'a aykırı olamaz deyip duruyorsun. Kur'an'a aykırı olan hangi hadis varsa getir bakalım. Bütün inkarcı ilahiyatçılar dinsizdir. Bütünü. İstisnasız. Evet. Şimdi ne yapıyorlar? Hazreti Ebu Hureyre'ye saldırıyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz'e saldırıyorlar. Şialar gavurluk yapıyorlar. Diyorlar ki Ömer Kapıyı açtı, Hazreti Fatma'yı sıkıştırdı. Eye kemiklerini kırdı. Tokat attı yüzüne. Hazreti Fatma'yı diyor kabre verirken diyor tokat izleri yüzünde belliydi. Allah'ın milyarlarca laneti bu kafir şialara olsun. Vallahi billahi tallahi hiçbir kimse değil Hazreti Ömer, hiçbir Müslüman değil, kafir bile Hazreti Fatıma annemizi tokatlamazdı. Allah'ın laneti yalancı şialara olsun. İftiracı kefereler. Haşa ve kella. Yine bu inkarcı dinsiz ilahiyatçılar diyorlar ki Hazreti Ömer Ebu Zerri, Ebu Hureyre'yi felanı felanı kırbaçlayarak hapise attı. Niye? Siz hadis rivayet ediyorsunuz diye. Vallahi yalan, billahi yalan, tallahi yalan. Eğer yalan değilse İslam düşmanı zındıklar kaynak verin. Ama kaynağı bizde var. İbn Hazm Hazretleri ve diğer ulemamız diyorlar ki bu yüzde yüz yalandır diyorlar. Bu rivayet falan kafir tarafından gelmiş, o da zındıkmış. Mustafa İslamoğlu gibi. Müslüman olmadığı halde ben Müslümanım diyor. Ya sen Müslüman değilsin. Kafir olduğun için baban seni evlatlıktan attı. Niye Müslüman görünüyorsun? Devam ediyoruz. Bu, bu cümlenin kaynağını veriyorum kardeşlerim. Risaletun fi sebbi sahabe. Sahabeye sövme risalesi. Hani Sarimül Meslum kitabın ismidir. Sarimül Meslum'da Meslul yani çekilmiş keskin kılıç manasına olan kitabın beş yüz sekseninci sayfasında zikredilmiştir. İ'tikad ehl-i sünnet fi sahabe. Nereden nakletmiş? Sahabe hakkında Ehli Sünnet'in İtikadı isimli kitabından nakletmiştir. Sarimul Meslul İbn-i Teymiye'ye aittir. İslam dünyasında en büyük mücadeleyi dinsiz Şialara karşı İbn-i Teymiye vermiştir. Evet. Geçiyorum. Ve kâlel İmamu Ahmed rahimahullah. Ehli sünnetin imamı İmam Ahmed Hazretleri Hanbeli mezhebinin kurucusu. Şöyle buyurmuştur. İzâ ra'eyte raculen İzâ ra'eyte raculen yezkuru ahaden mines sahabeti bisu'in fettehim alel İslami. Siz bir adamı görseniz ki sahabeden birisini yaralıyor. Onun aleyhinde konuşuyor. İleri geri laf ediyor. Fettehim alel İslami. Sen onun İslam dininde dinsiz ve kafir olduğuyla itham et onu diyor. Evet. Şiaları itham ediyorum. Küfürle ve zındıklıkla. Bunun kaynağı nerede? El Bidayetu ve Nihaye. İbn Kesir Hazretlerinin El Bidayetu ve Nihaye kitabından cilt sekiz sayfa yüz kırk iki.
El Mesailu ve Resailul Merviyetun Ahmed. İmam Ahmet'ten rivayet edilen meseleler ve risaleler. Fil akidetil Ahmediyeti, Akidetul Ahmed, Ahmediye akidesinden, inancından İmam Ahmet'e mensup. Cilt iki, sayfa üç yüz altmış üç üç yüz altmış dört. Kaynakları verdikten sonra bizim mesuliyetimiz yok. üç. İmam Müslim ve o zamanın hocalarının hocası, alimler alimi, büyük ilim adamı Ebu Zuratur Razi rahimahullah şöyle demiştir. فَاِذَا رَأَيْتَ الرَّجُلَ يَنْتَقِسُ أَحَدًا مِنْ أَصْحَابِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Siz bir kişiyi görseniz ki Allah Resulü'nün ashabından birisini eksik gösteriyor. Fa'lem, bilmiş ol ki ennehu zindikun, o zindiktir. Yani Müslüman değildir. Müslüman olmadığı halde Müslüman gösteriyor kendisini. Neden o böyle bir zındıktır, Müslüman olmadığı halde Müslüman gösteriyor kendisini? Şu, mesele şudur. Ve zalike enne Resulü sallallahu aleyhi ve sellem indena hakkun. Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim nezdimizde hak peygamberdir. Son peygamberdir. Son Resul'dur. İslam düşmanı Batı'nın parayla satın aldığı yalancı peygamber Reşat Halife'nin ve onun dinsiz sekreteri Ahmet Subhi Mensur'un dediği gibi değildir. O son Resul'dur, son Nebi'dir, son peygamberdir. Bu peygamber haktır. Buna iman ediyoruz. Zatına iman ediyoruz. Vel Kur'anu hakkun. Kur'an haktır. Allah'ın kelamıdır. Ve innema edda ileyna hada'l Kur'ane ve sünnete ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Kur'an'ı, bu sünneti ve hadisleri bize nakleden Allah Resulü'nün arkadaşlarıdır. Ve innema yuridune en yecrahu şuhudana. Bunlar bizim şahitlerimiz. Kur'an'ın ve hadisin, sünnetin şahitleri sahabe efendilerimizdir. Bu sahabe yarala, yaralandı mı? Yani bunlar falan adam kötüdür, sözü kabul edilmez denildiği zaman o zaman ne Kur'an ne de sünnet, hadis kalmaz meydanda. Bizim şahitlerimizi yaralamak istiyorlar. لِيُبْطِلُوا الْكِتَابَ وَالسُّنَّةَ. Kitabı ve sünneti iptal etmek istiyorlar. Ortadan kaldırmak istiyorlar. Onların bütün dertleri bu. İnkarcı ilahiyatçıların bütün dertleri bu. Hadis-i şerifleri inkar ettiler mi? Otomatikmen Kur'an inkar edilmiştir. Çünkü hadis-i şerifler olmadan Kur'an anlaşılmaz. Mehmet Okuyan Kur'an'ı kaldırıyor. Nerede? Hilal T V'de.
Akabe Vakfı'nda. Yahu diyor bu Kur'an onlara yetmiyor. Yahu adam Kur'an'ı bu bana yetmez diyor. Yalan söylüyorsun İslam düşmanı Mehmet Okuyan. Kur'an bize yetiyor. Ancak Kur'an'ın şerhi, beyanı, açıklaması olan hadisler olmadan biz Kur'an'ı anlamaya, anlayamayız diyoruz. Mesela sana soruyorum, dinine, imana, namus ve şerefin varsa cevap ver. Kur'an'da zekat emredilmiştir, verin diyor Cenab-ı Hak. Sen zekatı nasıl veriyorsun açıkla bana. Açıklayamıyorsun. Niye? Peygamber açıklıyor, kırkta bir, yüzde iki buçuk, binde yirmi beş. Sen hiçbirisini kabul etmiyorsun. Ondan sonra tutuyorsun bir başka münafıklık yapıyorsun. Adam istersen malının hepsini verir. Behey Deccal Mehmet Okuyan. Ben malımın hepsini vermek istemiyorum. Sadece farz olanı istiyorum. Onu vereceğim. Namazı soruyoruz. Günde kaç vakit var? Bilmiyorsunuz. Sabah namazı kaç rekat? Öğle ikindi akşam yatsı namazı kaç rekat? Söylemiyorsun. Namaz nasıl kılınır? Namazda nasıl durulur? Ayakta nasıl durulur? Tahiyyatta ne okunur? Hiçbirisini söylemiyorsun. Çünkü yok. Allah Resulü'nün hadisleri ve sünnetleri bunu şerh ediyor ve açıklıyor. İşte siz böyle İslam düşmanısınız. Devam ediyor İmam Zura, Ebu Zura Hazretleri. Vel cerhu bihim evla. Bunların yaralanması evla budur. Çünkü bunlar zındıktırlar. Müslüman olmadıkları halde Müslüman görünen kafirlerdirler. Sahabeye sövmek nedir? Sahabeye sövmek şudur. Cimriydi. Felankes korkaktı. Felankes misafirperver değildi. Bu gibi şeyler sahabeye sövmektir. Ama Şia kafirlerin yaptığı gibi kafirdiler, münafıktılar, kafir oldular peygamberin vefatından sonra diyenler, bunların dinsizliği açık, açık meydanda. O sövmek değildir. O doğrudan doğruya sahabeyi dinden çıkarmaktır. İşte bu lanetlikler bunu yapıyorlar muhterem kardeşlerim. Peki hocam bunun kaynağı nerede? Bunun kaynağı El Kifayetu lil Hatibil Bagdadi. Hatibül Bagdadi'nin kitabı Kifaye isimli kitabındadır. doksan yedinci sayfededir. Başka kaynaklarda da vardır. Kesinlikle bulabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Biz kendiliğimizden bir şey konuşmayız. Asla ve kata konuşmayız. Allah ve Resulü ne demişse, ümmet ne demişse bir bütün olarak biz onu söyleriz. Çünkü ümmet yaşa basmaz. Yanlış yapmaz. Ümmetin icması yanlış olamaz. Asla ve kata mümkün değildir. Böylelikle inşallah bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum kardeşler.